Çok heyecanlı bir çift var aramızda. Necati ve Çiçek e, çifti var. Hoş geldiniz Necati Bey.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Hoş bulduk. Allah'a şükür.
Heh.
Sizi yanınızda geldik daha mutlu olduk.
Seni gördük daha iyi olduk.
Sağ olun. Hop oturup hop kalkıyorsunuz.
<laughs> Allah'ım bir şükür.
Heh. Ne yapayım diyorsun? Çok heyecanlıyım.
Çok, ben de çok heyecanlıyım Allah'a şükür.
Heh.
Sizi gördük daha iyi oldu.
Sizin sayenizde.
Ha.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Biz de sizi gördük, daha iyi olduk. Ee, onları bugün stüdyomuza getiren e, konu yirmi dört yıl önce doğar doğmaz evlatlık vermek zorunda kaldıkları kızları Özge Zehra'yı bulmak. Ee, evet, Özge Zehra'yı arıyorlar. Gerçekten e, hiç beklenmedik şeyler yaşanmış bebeğin doğumunda. O, o saatte de yani biz bu çocuğa bakamayız diye düşünmüşler ama o gün bugündür de hiç akıllarından, yüreklerinden silinmemiş.
Evet.
Evet, hiç silinmedi.
Evet.
Hatırlıyor musun Necati abi, kucağına aldın mı hiç?
Ya alamadım.
Alamadın mı?
Alamadım. Bu karı komaya geçti.
He?
Şeker komasına geçti. Alamadım.
Şeker komasına girdi.
Evet.
O sırada kaç çocuğunuz vardı?
Sekiz.
Özge Zehra dokuzuncu muydu?
Evet.
Dokuzuncuydu. Senin eşin de şeker komasına girince anladığım kadarıyla senin o saatte bebek gözünü, yani gözünü bebek görmedi haklı olarak.
Evet. Göremedik.
Evet.
Sekiz çocuğun annesi on olacak diye düşünürken
Onu evet göremedik. Evet. Dokuz olacaktı. Nasip.
sonra yaptınız mı dokuzuncuyu?
Hayır.
Yapma. Sekizde kaldı. Maşallah Necati abi sen de ha. Arada ölen falan var mı yoksa sekiz mi?
Var.
He?
Evet.
Var.
Sekizde yedi kaldı şimdi. Bir tane kardeşimiz vefat etti.
Aa, nurlar içinde yatsın. Ben öyle düşünmemiştim.
Amin.
Hani arada belki kaybettiğiniz falan olur demiştim.
Evet.
Ee, kızları Aynur'la beraber geldiler. Aynur sen de herhalde bu hikayeyi en baştan beri biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Bu aile içinde saklanan bir şey değil. Aksine hep özlenen bir durum olmuş anladığım kadarıyla bu bebek.
Evet, evet, aynen. Biz evet. Bir de aile bağlarına çok bağlı bir insanlarız.
Ne güzel.
Kardeşleriz yani, hiç birimiz çok farklıyız yani, bilmiyorum.
Kaç kız kaç erkek?
Beş kız, üç erkek. İnşallah bunu da bulursak altı kız olacak.
Haydi bakalım, kocaman bir ailesi var yani aslında bizim aradığımız bebişimizin ki şu anda yirmi dört yaşında oldu.
Evet.
İnşallah o da ailesi hakkında bilgi sahibidir. Şimdi sizi izleyince koşa koşa gelir. Bir önce izleyelim haberimizi. Orada nasıl verilmiş, kime verilmiş hepsini anlatıyor aile.
Necati ve Çiçek Akarsu çiftini Sinop'tan Müge Anlı'ya getiren, üç Haziran iki bin tarihinde doğar doğmaz evlatlık vermek zorunda kaldıkları kızları Özge Zehra'ya olan yirmi dört yıllık hasretleriydi.
Özge Zehra dokuzuncu çocuğum. Doğururken şeker komasına girdim. Ölümlerden döndüm. Öleceğim diye düşündüğüm için rezil olmasın, yetim kalmasın dedim çocuğumu. Mecbur kaldım. Bakaman diye evlatlık verdim. Söz verdiler, göstereceğiz dediler, göstermediler. Bir duyduk ki gitmişler. Bir daha da görmedim. Hiç haberini alamadım. Evlatlık verdim ama yirmi dört senede acısıyla yaşayan. Büyümüştü kızım. Özlemine yanıyan.
Kucağından alındığından bu yana göremediği evladı Çiçek Akarsu için hiç büyümemişti. Yıllar içerisinde yüreğinde büyüyen yangını kızına kavuşarak dindirmek istiyordu.
yirmi dört yıldır gözümün önünden gitmiyor çocuğum. Sanki yeni kucağıma almışsın, hala kucağımda. Ne yürüdü, ne gördüm, ne kucakladım. Çok pişmanım, ciğerim yanıyor, çok yanıyor, çok. Öyle bildiğiniz gibi falan değil. Kızımı bulursam ne bileyim, ölürsem de öyle öleyim dedim. Evlat acısını Allah kimseye vermez. Çok zor oluyormuş. Biri öldü, bu da yok elimde. Çok yanıyor canım, çok ciğerim kopuyor. Yanıyor içerisi. Ağlamadım bir tek gece yok. Bir evladımı kaybettim. Özge'ye daha çok yanıyan. İnşallah bulurum. altmış üç yaşımdayım. Bir evladım bir sarılayım. O bana sarılsın. Kavuşmak isteyen, görmek isteyen. Özge Zehra seni çok özledim kızım. Büyüdüğünü görmedim, yürüdüğünü görmedim. Kucağına almadım. yirmi dört yıldır içimdeki yarasın sen kızım. Seni çaresiz olduğum için verdim. Evlat verilmez kızım. Kocaman ailen var. Seni çok özlüyorlar. Sana sarılmak istiyorlar. Hiç unutmayan da unutmayacaksın da. Sen de beni unutma ne olursun. Pişmanın, çok pişmanın.
Geleceğini düşünerek aracı vasıtasıyla evlatlık verdiği Özge Zehra'sı yirmi dört senedir baba Necati Akarsu'nun da aklından bir an olsun çıkmamıştı. Tek arzusu dünyalara bedel kızını bulabilmekti.
Evlatlık alan kadının adı Deniz İlhan. İzmir'de yaşıyordu. Annesi Sinoplu. Kocası Mardin Ahmetli köyündenmiş. O da belki daha iyi yolu, daha iyi yerde yaşar diye verdi. Pişmanım. Bir saniye çıkmıyor aklımdan. Kızım Zehra, ölmeden seni görmek istiyoruz. Kardeşlerin seni çok özlüyor. Kızım sen benim kalbimdesin. Neredeysen gel yanıma yavrum. Baba diye sarıl boynumdan. Bağrıma basayım kızım seni. Müge Hanım, bu evladı bulursan dünyalı benim olur yavrum. Kapına geldik. Bizi buluştur ne olursun.
Of, gerçekten çok duygulu bir aile. Hep şey denir ya, e, hani böyle çok çocuğu olanlar, benim de bir tane var bilmiyorum hani evlat ayrılıyor mu? Anne babalar da diyorlar ki hayır ayrılmıyor, hepinizi aynı seviyorum. Gerçekten hepsini aynı seviliyor mu?
Hep aynı, hiç değişmiyor. Değişmez.
Yani siz görmediğiniz çocuğunuz için bile aynı his, aynı hissiyatı taşıyorsunuz.
Bir mahkeme kararıyla vereceğim. Geliş gidiş yapacağız dedik. Öyle anlaşmalı verdim. Hiç görmedik.
Kaçırdılar bizden.
He?
Kaçırdılar.
Bizden kaçırdılar, gece kaçtılar.
Kim dedi oradan yalan diye evlat ayrılmaz diye biriniz dedi. Hangisi? Kim dedi? Sen mi? Kardeşini mi kıskanıyorsun? Ha, sevebiliyorsun. Senin çocuğun var mı?
Aa, kaçırdınız olayı ha.
İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Bir tanesi yirmi üç yaşında vefat etti. Onun için onu daha çok seviyordum doğduğu bir günden beri.
Allah rahmet eylesin.
Ama küçüğünü o kadar sevmiyordum. Çünkü bunu doğruyu söylüyor. Onun sevgisi çok farklı.
Hayda.
Allah'tan mı kuldan mı onu da bilmiyorum.
Keşke şimdi bunları söylemesin, dinleyecek şimdi küçüğü.
Yok, biliyor zaten, onu herkes biliyor. Onu benim eşim de biliyor, oğlum da biliyor. Tamam, Umut'u da çok seviyorum ama Uğur gibi asla sevemem.
Yani tabii onu da kaybetmişsin, nurlar içinde yatsın. Biz de anneme soruyoruz arada. Ben sormuyorum, benim kız soruyor. Anneanne en çok hangi çocuğunu seviyorsun? O da diyor ki lokumu seviyorum.
Yani gayet politik bir cevap.
Allah rahmet eylesin. Gidenin, gidenin arkasından sevgiyle Fatiha'nı verebilirsin ama diğer çocuğuna karşı da seni onunki kadar sevemiyorum dememen lazım.
Ama önceden de şimdi canımı veririm. Hani bilmiyordum.
Ayrı. Yani yine de çocuklar arasında ayrım yapılmamasında fayda var.
Onu o hissettiği için, hocam onu o hissettiği için bana şunu söyledi. Anne, onu sana Allah sevdirmiş, biz değil. Onun yemek yerken bile ayakta bekliyordum.
Gerçekten.
Yemin evet. Ediyorum öyle. Başı yana sütünü götürüyordum, fındığını kırıp özellikle veriyordum.
Ama hepsini, e tamam, e küçüğüne de götürmüyor muydun?
O çok farklıydı. Veriyordum, ona da veriyordum. Hiç yemek konusunda ayrım yapmıyordum ama o gelince üniversite okuyordu. O geldiği zaman uzakta diye bekliyordum yemeğini yesin diye.
Ha, Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. Ben şaka olsun diye söylemiştim. Biz de lokumu seviyor anne falan diye de ne bileyim ben hiç öyle bir şey hissetmedim. Ben hepsine yemek konuluyor işte önüne de.
Evlat ayırmak biraz zor gibi geliyor insana.
Yani ben şimdi tabii sizde dokuz tane olunca hani o yüzden sordum.
Değil.
Yani onlar da hani şeyi bizim aradığımız Özge Zehra'yı sanki hani onlarla beraber büyümüşçesine
Evet. Evet.
Hiç, hiç aygısı yok bu yani hiç.
ee, aynı duyguyla seviyorlar. Sadece burada değil. Biz tabii ekip yani program arkasında da konuştuğumuz için beni çok etkiledi sizin bu tavrınız. Evet. Şimdi siz hastaneye gittiniz dokuzuncu çocuk için.
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz Necati abi bu arada? Ne iş yapıyordunuz?
Bu
Ne iş yapıyordunuz?
Çiftçilik yapıyorduk biz.
biz çiftçilik.
Çiftçilik yapıyordunuz.
Evet.
Ay zahmet etme ne olur. Sonra sen hanımı hastaneye götürdün. Hanım hastanede rahatsızlandı öyle mi?
Evet.
Evet.
Hastayız zaten. Rahatsızdı. Hastaneye götürdü. O gün yatıracağız. O gün de doğum günüymüş.
Ha, o gün de bebeğin doğacağı günmüş.
Evet.
Ha, tamam peki siz bu evlatlık verdiğiniz Deniz İlhan diyorsun annesinin adı.
Evet.
Nasıl tanıştınız onlarla?
Şimdi bunun bir aracı var.
Ha.
O aracı kadın bu hani hasta ya, ben bu sekiz çocuk bunu o aracı kadına demiş ki ben bunu evlatlık vereceğim demiş. Biri iyi biri çıkarsa karşıma demiş.
Ha, daha siz hastaneye yatmadan önce bu konuşuldu. Ha.
Yatmadan önce ha yatmadan. O aracı kadın da bunları buluyor.
Tamam.
Bunları buluyor. Bunlar da geliyorlar. Bize ver. Ben dedim ki anlaşmalarına geliş gidiş yapacağız. Çoluk çocuk koruyacak. Birbirimize sarılacağız.
Nerede oturuyorlardı onlar?
Sinop'ta oturuyorlardı.
Sinop'ta oturuyorlardı.
Evet. O zaman Sinop'ta oturuyorlar.
Ta Sinop'tan mı geldiler? Siz nerede oturuyordunuz?
Buyur. Biz Sinop'ta.
Ha siz de Sinop'ta, onlar da Sinop'ta.
Evet.
Ben anlamadım onu. Ha pardon. Tamam, Sinop'tan geldiler sizin yanınıza.
Evet.
E tamam, sen Sinop'ta, tamam merak ettim hani babası ne iş yapıyor, hani vereceksin ya çocuğu falan.
Yani Sinop'u koyuyoruz. Evet. Ya biz, ben o anda kafam nereye gitti bilmiyorum. Kadın evli olunca heh.
Birazcık da yoksulluk da vardı Müge Hanım. Yani çok maddi durum iyi değildi yani o zamanları.
Yani maddi durumum iyi de değildi o anda.
Hayır hayır anladım da hani evlatlık verdiğimiz kişileri bulmak açısından söylüyorum. Mesela babası ne iş
Sordum.
Evet.
yapıyor ha?
Sordum.
Annem pazara gidiyordu.
Dediler.
Pazarcılık yapardı. Hani orada herhalde tanıştı. Tam olarak ben de orasını bilmiyorum. Orada tanıştı.
Dedim onlara sordum.
Ha?
Siz ne iş yaparsınız? Bizim dediğini beyaz eşya mağazamız var dediler.
Sinop'ta.
Yok, İzmir'de. Bunu İzmir'e gelmiş. İzmir'de Sinop'a gelmişler. Sinop'ta da evler var bunun.
Karı Sinopluydu.
Heh, kadın.
Kadın Sinopluydu.
Evet.
Heh, kadın.
Eşi
Eşi Mardinli.
Mardin'de.
Evet, eşi Mardinli.
İzmir'de de dükkanları var.
Evet.
E o zaman işte onlar oradan mı kalkıp gelmişler Sinop'a?
İzmir'e işte Sinop'a ondan gelmiş. Yaz, yazlık gelmiş herhalde, anladın mı?
He yazlık gelmişler, o sırada siz tanıştınız.
Evet. Evet.
Peki Mardin'de de bir köyden bahsediyorsun.
Mardin işte eşi Mardinliymiş. Eş, heh.
Tamam işte bu kocasının yani babanın e, Mardin'de hangi köy?
Evet.
Ahmet.
Ahmetli Köyü dedi. Orada dilekçede öyle yazıyor.
E siz bunu mahkeme yoluyla mı verdiniz?
Evet, mahkeme yoluna verdim. Hani öyle birden vermedim. Anlaşmalı verdik biz, anladın mı? Geliş geliş yapacağız.
E mahkeme yoluyla verdiyseniz o zaman bizim aradığımız bebek biliyordur evlat edinildiğini çünkü yirmi dört yaşında.
Evet, yirmi dört yaşında.
Çıkıyordur vukuatlı nüfus kayıt örneğinde.
İnşallah çıkar Allah'ım.
İnşallah, inşallah büyük bir yap.
Peki Necati abi, e, önce sen seslen, sonra Çiçek Hanım, sonra Aynur seslensin. Seslenin kızınıza. Hı.
Kızım, kızım ne? Ah. Kızım neredeyse çık karşıma. Sarıl boynuma. Tamam, ben sana babalık yapamam. <coughs> Tamam.
Söyle annen hastaydı diye vermek zorunda kaldık.
O anda annen hastaydı kızım. Neredeyse çık.
İnsan ne, ne durumda olduğunu merak ediyor değil mi?
Bilmiyorum ki. Nasıl bir şey karşıma ne gelecek? Nasıl bir yer ettiler, nasıl büyüttüler bilmiyorum.
Evet. Bir de iyi mi kötü mü? İnsan herhalde aklına hep o gelir değil mi? Bana
Evet, aynen.
Misal bana
ihtiyacı var mı?
Aynen.
Aynen.
seçim kağıtları bana gelince ben değiş hani. Bu çocuk öldü mü, kaldı mı hani benim üstümde değil. Üstüm yanımda değil. Seçim kağıtları bana gelince bu öldü mü, kaldı mı,
Öyle bir şey
Ama
nerede?
olabiliyor mu Müge Hanım?
seçim kağıtları nasıl size gelebilir ki siz?
Hani seçim kağıdı gelebiliyor mu? Bir de T C'si falan babamın üstüne çıkıyor. Mesela kütüğe gittiği zaman babamın üstüne çıkıyor.
Aa.
Bu nasıl olabilir acaba?
Evet.
Olamaz. Eğer mahkeme kanalıyla evlatlık verdiyseniz.
Ah, mahkeme kağıdı, kağıdımız burada. Götürdük hani verdim.
Bakayım nerede kağıt?
Öyle olamaz. Çiçek ablacığım sen de seslen kızına.
Kızım neredeysen çık. Ben kötüydüm. Ben hastaydım. Ölüm yataklarındaydım. Vermeye mecbur kaldım, verdim seni. Verdim ama gece gündüz aklımdan hiç çıkmadın. Seni görmek isteyen, görmek isteyen ölürsem de öyle öleyim.
Hadi. Aynur, siz kardeşler olarak ne düşünüyorsunuz?
Biz kardeşler olarak biz sekiz kardeşiz. Bir kardeşimiz vefat etti. Biz iç içe büyüdük Müge Hanım. Yani başkalarına baktığımız zaman kavga eder, mesela konuşmaz. Biz bir saat bile kavga etsek bile biz duramayız. Yani bilenler biliyor, bağlanabilirdi. Yani gerçekten biz.
Benim çocuklarım hiçbir kavga etmediler, hiçbir dövüş ettiklerini görmedim. Birbirlerini kötü söylemezler de hiç.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.